Merhaba sevgili dostlarım. Bugün iddialı bir cümle kullanacağım. Dünyada sadece iki tip insan vardır. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Reaktif insanlar sadece dışarıyla ilgilenir. Ali ne giymiş? Ali ne yemiş? Ali'nin eşi kim? Ali'nin sevgilisi kim? Ali'nin boyu ne? Ali hangi araba biniyor? Sürekli dışarıyla ilgilenir. İçe dönük hiçbir yatırımı yoktur. Ve bu insanlar genellikle hep olumsuzdur. Melankolik, hayata karşı olumsuz, beklentileri sıfır. Hem kendisi sıfır olduğu için insanları da sıfır görmek ister. Kendisi mutsuzsa insanlar da mutsuz olmalı. Kendisi başarısızsa insanlar da başarısız olmalı. Bunları daha iyi anlayabilmemiz için birkaç tane cümleden bahsedeceğim size. Reaktif insan çoğu zaman bu cümleyi kullanır. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü onun için hayat o kadar anlamsızdır ki yapabileceğim hiçbir şey yok der. Okul hayatında, iş hayatında, sevgili hayatında, aile bağlarında hiçbir şeyi değiştirmek istemez. Çünkü unutmayın, farkına varmak çok zordur. Çünkü farkına vardığınız an değişmeniz gerekir. Bu o kadar zordur ki bunu en iyi reaktif insanlar bilir. Eğer siz reaktifseniz bunu en iyi siz bilirsiniz. İşte ben böyle biriyim. Arkadaşlıklarında, sosyal, özel, aile bağlarında yine her zaman bunu söyler. Ben böyle biriyim. Beni kabullenmek istiyorsan kabullen. Beni kabullenmek istemiyorsan ben böyle biriyim. Değişmek istemez. Çünkü bu ona zor gelir. Hayatı basit yaşamaya çalışır ama inanın ama inanın. O kadar çok dibe vurur ki bir süre sonra hiçbir şeyden zevk almamaya başlar. Beni öyle kızdırıyorlar ki. Bu cümleyi çok duymuşsunuzdur çevrenizde. Sanki kendisinden başka hiç kimse yokmuş gibi, sanki hayat onun dünyasından ibaret, her şey onun çevresinden dönüyor ve hiç kimse onu anlamıyor. Tek kendisi önemli, tek kendisi bilgili, tek kendisi başarılı. Beni hiç kimse anlamıyor ki, beni anlamıyorlar ki deyip dururlar. Hiçbir şeyin üstesinden gelmeye gayret göstermezler. Bir iş gerçekleştirecektir. Ne bileyim, akşam dışarıya çıkması gerekiyor ve bir önemli toplantıya gitmesi gerekiyor. Buna izin vermezler ki. Buna izin vermezler. Buna izin vermezler dediği zaman anlayın ki bu kişi reaktif birisi. Yani mücadele vermeyi sevmeyen, olduğu gibi her şeyi kabul eden, kendisini değiştirmeye çalışmayan biridir. Yapamam, keşke. Bu cümleleri fazlasıyla kullanıyordur. Eğer siz keşke, yapamam bu cümleleri çok kullanıyorsanız inanın reaktifte dibe vurmuşsunuzdur. Buna tüm kalbinizle inanın. Keşke yapamam. Önüne bir iş getirirsiniz, yapamam ki. Sonra geçmiş yıllarda önüne sunmuş olduğunuz şeyleri yapmadığı için keşke demeye başlar. Bu insanlar her zaman olumsuzdur. Mutluluk nedir bilmezler. İnsanlara mutluluk veremezler. Başarıyı arzulayamazlar.
Başarı sahibi olan insanların başarısını kıskanırlar. Çünkü kendileri mutsuzdur, kendileri başarılı değildir. Aile bağları zayıftır, arkadaşlık bağları zayıftır. Arkadaşlık bağlarının güçlü olan iki kişiyi gördüğünde onları kıskanmaya başlar, onları kötülemeye başlar. Bir de bunun tam tersi proaktif insanlar var. Fark ettiyseniz sesim yükseldi. Proaktif insanlar hayata hep güzel bakarlar. Mutludurlar, başarıyı arzularlar. İnsanlarla iyi geçinirler, insanları olduğu gibi kabul ederler. Onların eksiklerini görmezden gelirler. Eksiklerini tamir etmeye çalışırlar. Yapıcı eleştiri getirirler. Sadece eleştirmek için eleştirmezler. Onların yapacağı her eleştiri aslında yapıcıdır. Çünkü karşısındaki kişiye değer verir. Bizler karşımızdaki kişiye değer verdiğimiz zaman yapıcı eleştiri getirebiliriz ancak. Yoksa sadece egomuzu tatmin ederiz. Proaktif insanların da başlıklarını ele alırsak şöyle devam eder. Seçeneklerimize bir bakalım. Bir olay gerçekleşir. O olayı kendisi istememesine rağmen ama olay karşısında nasıl seçeneklerimiz var diye olaya öyle bakar. Seçenekleri değerlendirir. Tamam, benim başıma geldi. Oturup ağlamam mı gerekiyor? Tabii ki de hayır. Çünkü ben güçlü biriyim, ben başarılı biriyim, ben proaktifim der. İçindeki öze iner. Çünkü içindeki gücün farkındadır. Reaktif insanlar gibi bir kenara çekilip mızmızlanmaz, ağlamaz, sızlanmaz, insanlara bir şey atfetmez, bahaneler bulmaz. Çünkü o proaktiftir. Karşındaki kişiyle bir problem yaşadı diyelim. Bir sevgilisi var diyelim o proaktif kişinin. Onunla ilgili bir problem yaşadı. Burada şöyle bir tutum sergiler. Farklı hisleri seçebilirim. Örnek verelim. Ben karşımdaki kişiyle tartıştım. Ağır cümleler kullandı bana ve bu benim çok zoruma gitti. Eve geldim. Onunla ayrılabilecek seviyede olduğumuzu düşünelim. Ama proaktif isem şöyle düşünmeye başlarım. Acaba özel bir problemim mi var? Ailesiyle mi arası kötü? Maddiyat anlamda sıkıntı mı çekiyor? Manevi boşluk içerisinde mi? Eğer biz bunları düşünebilirsek karşı tarafı da yapıcı bir şekilde ele almış oluruz. Ve bu proaktif insanların özellikleridir. Duygularımı seçebilirim. Proaktif insanlar duygularını seçebilir. Kişilere karşı nasıl tutum sergileyebileceğine emindir çünkü. Çünkü herkesin kendine göre bir yaşantısı, bir doğrusu söz konusudur. Aslında herkes yüzde yüz haklı. Çünkü her düşüncenin, her hareketin, her fikrin arkasında iyi niyet vardır. Bir hırsız bile hırsızlık yaparken arka planda iyi niyet vardır. Şöyle ki, belki evladı hastadır, ona para yetiştirmesi gerekiyor. Belki kendine üst baş alması gerekiyor. Buradaki üst baş dediğimiz şey aslında iyi bir şey. Kendine değer vermeye çalışıyor. Etkili bir sunum hazırlayabilirim. Benim gibi kişisel gelişim videoları hazırlayan kişileri ele alırsak, başarılı bir sunum hazırlayabilirim der. Çekingen değildir. Başarıyı arzular. İçindeki yetenekleri keşfetmeyi ister. Sunumunu iyi hazırlar. İnsanlara faydalı olmak ister. Çünkü kendine yatırım yapıyordur. Çünkü dışarıyla ilgilenmiyordur. Kendisiyle ilgileniyordur. Öz benliğiyle ilgileniyordur.
Yeğliyorum, yaparım, yapabilirim, inanıyorum. Bu cümleleri sıklıkla proaktif insanlardan duyarsınız. Eğer siz bu cümleleri fazlasıyla kullanıyorsanız siz proaktifsiniz. Reaktif birinin proaktif olabilmesi için kendisine otuz gün proaktif olacağım diye söz vermesi gerekir. Eğer bunu başarabilirse şayet, emin olun bir süre sonra bu onun hayat felsefesi olmaya başlayacaktır bile. Mesela birisi size nasılsınız dediğinde siz ben harikayım dediğiniz zaman harika olmasanız bile o sizin bilinçaltınıza kaydediliyor bir süre sonra ve siz harika olmaya başlıyorsunuz. Birine nasıl bakarsanız o ona evrilir. Eğer siz birine deli gözüyle bakıyorsanız o bir süre sonra deli olacaktır. Eğer siz birine iyi bir insan gözüyle bakıyorsanız, başarılı bir insan gözüyle bakıyorsanız o bir süre sonra ona dönüşecektir. Ve son madde, eleştirmeden olduğu gibi ele almak. Karşımızdaki kişiyi olduğu gibi ele alabilirsek o zaman ona fayda sağlayabiliriz. Yoksa aksi takdirde onu şekillendirmek isteriz. Yani kendi egomuzu tatmin etmek isteriz. Kendi istediğimiz hayat felsefesini ona yaşattırmak isteriz. O kendisi olamaz. Bunu bir yapbozun bir parçası olarak düşünelim. Şayet karşımızdaki kişi yapbozda bir daire ise biz onu üçgen şekline büründürmesini istersek onu hem yapbozun dışına çıkarmış oluruz hem de hayattan koparmış oluruz. Yapbozun bir parçası olamaz ve hiçbir zaman kendisi olamaz. Proaktif insanlar olumlamalar yapar, mutlu olmaya çalışır, başarıyı arzular, insanlara fayda sağlamak ister, seçeneklerini göz önüne alır, duygularına bakar, suç bende mi? Sadece karşı tarafa yüklemez bunu. Acaba ben ne yapıyorum der. Eğer siz bu cümleleri kullanıyorsanız proaktifsinizdir. Yoksa tam aksi takdirde yapamam, keşke, beni anlamıyorlar ki, o kadar sinirliyim ki, bu işin üstesinden gelemem, of çok sıkıldım. Bu cümleleri kullanıyorsanız reaktif birisinizdir. Ve buna inanın bütün hayatınız böyle devam edecektir. Evet arkadaşlar, reaktif ve proaktif başlıklı konuyu sizler için derledim. Bana en değerliniz olan vaktinizi ayırdığınız için sizlere minnettarım. Sevgiyle kalın.